Yaşarmayı meyi ki sen sus Ne tütünü ne da çayı İçir ki sen sus Buraların çimeni da Yaşarmayı ki sen sus Ne tütünü ne da çayı İçir ki sen sus Sesum gelir gel diye gel gel diye ağlayırım sen diye bilirim sen de ben diye adın düşmez dilimden okurum türkü diye anlaştım rüzgar ile esme sun ayrılık diye sesim gelir uzaktan gel diye gel Yaşarım sen de ben diye adın düşmez dilimden okurum türkü diye anlaştım rüzgar ile esme sun ayrılık diye sevdan içimde bir düğüm çözülmeyi ki sen sus ha bu dünyada bir şeyin değeri yok ki sen sus Sevdan içimde bir düğüm çözülmeyi ki sen sus Ha bu dünyada bir şeyin değeri yok ki sen sus Sesim gelir uzaktan gel diye gel gel diye Ağlayırım sen diye bilirim sen de ben diye adım okurum türkü diye Anlaştım rüzgar ile Esme sun ayrılık diye Sesim gelir uzaktan Gel diye gel gel diye Ağlayırım sen diye Bilirim sen de ben diye Adın düşme okurum türkü diye anlaştım rüzgar ile esme sun ayrılık diye sesim gelir uzatan gel diye gel gel diye ağlayırım sen diye bilirim sen de ben diye Adın düşmez dilimden okurum Türkü diye Anlaştım rüzgar ile esme sun ayrılık diye.